Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Ankaragücü ile Beşiktaş karşı karşıya geliyor. 16 puanla 12. sırada yer alan Ankaragücü son lig maçında Gaziantep'i deplasmanda 1-0 mağlup etmişti. Beşiktaş ise Konferans Ligi'nde Club Brugge'ye İstanbul'da 5-0 kaybedip büyük bir yenilgiye imza atmıştı. Bu sezon oldukça etkisiz olan Beşiktaş Lig'de 3 maçtır kazanıyor. Zorlu bir karşılaşma olacak, siyah beyazlıların galibiyeti denenebilir. Beşiktaş taraftarına kendini affettirir. MS 21.84 19.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.